Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son neler yapmıştık? Zaten gözünüzün önünde gözüküyor her şey. En son villamıza devam ediyoruz. O nasıl bir cümle? Neyse. En son videomuza ben video çekmiyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Neyse, şaka maka. Şimdi arkadaşlar Celal de geldi. Hızlıca videomuza geçelim o zaman. Hadi bakalım. Başka bir ihtimal yok zaten. Neyse, ince camla ne yapılır artık bakarız. Hadi kanka, odun kasalım.
Buradan bir tane balta yapayım ben kendim.
Hadi ben bir madene ineceğim kanka. Sen odun kas bayağı bir. Ben madene ineceğim. Bir dakika.
Tamam.
Elmas. Tamam.
Balta.
Ben balta yap. Ben yanıma gerekli malzemeleri alacağım. Bu arada kanka elinde şu an torç varsa ya da kömür varsa bana versene. Doğru. O manşette öküz gibi bulmuştum ben. Aynen, o manşete gideceğim. Da ben oralardan bir yerlere daha gittim. Bir dakika. Çünkü bayağı yerlere açılmıştım. Ben nereye gittim ben ya? Dur bir dakika. Yok. Çok iyi. Madenleri sen de alayım ben. 4 tane. Okey, iyi. Fena değil. Burası boş değil mi? Evet. Lan ben diğer taraflara gitmişim. Bu taraflara değil. Bakalım nerelere gitmişim ben.
İki stack oldu.
Ben buralara gelmemişim. Yoksa alırdım bunları. Kanka hep dönüştürme ha. Dönüşük olmasın. Normal odun olsun. Tamam mı?
Tam. Oldu. Onları da aldım.
Ben şu an kömür buldum biraz.
Devam.
Ama şu an daha gözükmüyor. Şuradan da gideyim. Bizim ilk bulduğumuz manşetin orada çok buluyorum ya. Hep orada çıkıyor. Yani tam yeri yani. Öküz gibi var. Ne oğlum, bayağı var burada.
Neyse bu iyi oldu bayağı bir. İyi. Buradan gitmedim. Dur. Ben buradan açtım da. Şuradan geri dönüyor mu? Yok. Tamamdır. Ne oldu? Ben buralara nasıl gelmedim? Acaba nereye gittim o madeni bulmak için? Açtık değil mi? Hı hı. Tabii açmam ihtimalimiz olsun. Ben buralara gelmemişim demek ki. Ben buraya gelmişim. Buradan nereye gitmişim? Kesin sola gittim. Burada. Tam buraya daha demin geldim ya, dur. Kafam karıştı. Sağ mı? Sağa da gittim. Buradan da geldim. Sağ. Buralara gittim mi? Oğlum bura zaten buraya açılıyor. Dur. Çok karışık. Bu ne oğlum? Ben o madeni nereden buldum? Boş yerleri kapatalım o zaman artık. Hiçbir şey yok yani. Anlamı yok. Direkt burası hiçbir işe yaramayacak. Kapadım oraya. Burası hiçbir işe yaramayacak. Direkt buraya dönüyoruz. Evet. Burası boş. Buradan gidiyoruz. Burası da hiçbir işe yaramıyor. Tek yolumuz kalıyor. Orası da bura. Buradan gidiyoruz.
Balta alayım.
Burada hiçbir şey yok zaten. Abi,
Hava kararıyor ama ben devam edeceğim kazmaya.
ederim ya, bir şey olmaz. Buradan.
Ya zombi gelse de tek yere gel, yapacak bir şey yok.
Evet, ona şey yani. Tam burada da bir şey yok. Oğlum ben nereden gitmiştim ya? Nasıl gördüm oğlum onu ben?
Oo. Bir stek olsun. Bir tane daha olsun gideceğim.
Bir stack daha lazım. Heh tamam, 4 stack oldu, ben gidiyorum eve.
Ben de geliyorum. Oğlum geçen gün bir tane maden buldum da efsane. Şu an onu bulamıyorum. Kesin burada değildi o zaman.
Ben de şu an evi bulamıyorum.
Ben geliyorum şimdi. Eve.
Ben nereye gittim acaba?
Oğlum burası değil.
Acaba?
Buraya merdiven koymuşum apaçık. Buraya gitmeye çalışıyorum. Kesin bura. Neyse.
Tamam, eve geldim.
Ben de geliyorum.
4 stack, tam 4 stack odun aldım.
Ben ne kadar olduğuna bakmadım şu an kömürümün. Bakacağım.
Bir stack'ten fazla olursa çok iyi olur.
Ne?
Bir stack'ten fazla olursa güzel olur.
Ama bence o kadar toplamadım. Az topladım. Aa tamam lan. Bir stack artı 15.
Güzel.
Hiç beklemedim o kadar ha. Sağlam geldi. Gel uyuyalım direkt. Ha. Gerekli odunumuz. Odunların hepsini bana atsana.
Bekle. Tamam dur, kılıç bu. Kılıç atsana bana kanka.
Ben şunları koyayım. Koydum koydum.
Ben şu envantere bir düzen çekeceğim ya.
Tamam.
Sandık.
Ben şu an düzenlik bir şey yok mu? 14, 4, 4.
Envanterde sandıklara düzen çekeceğim.
Tamamdır.
Bunlara ayar çekeyim.
Ben şimdi ayarladım kanka. Tak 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 tak.
Sandık nerede lan?
Tak tak tak.
Sandık.
Şöyle yapsam. Tamamdır.
Üç sandığı kıralım.
Şuradan aynısını.
Tamam. İki tane sandığım var burada. Şimdi bu sandığa kılıçları falan koyalım. Balta, kazma, ne varsa.
Sen bütün sandıkları ayarla kanka. Ben evi yapıyorum.
Tamam. Kürek, zırhları da buraya koyalım biraz. Bunda zırh, yani şu kılıçları koyalım.
Ama evin dekoru şu an iyi. İnce cam kullanacağım o zaman. Üst kat genel olarak cam. Böyle.
Arbalet var burada, arbalet de koyalım.
Orası öyleyse.
Arbalet. Burada başka bir kılıç yok. Burada kılıç mılıç yok. Burada var iki tane.
Bir dakika. Tamam.
Şimdi şuradaki şu baltayı ver bana.
Burası da ağaç olsa fena olmaz değil mi? Bak çok iyi oldu.
İki tane yeri kırayım. Yuh. Sandık lazım.
Tamamdır. Burayı da al. Tamam. Efsane dizayn aga. Daha ne yapayım? Şimdi buraya ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Şuradan iki tanesi.
Burası belki bir masa mekanı yaparım.
Buraya da madenleri falan koyalım. Bu ametist de maden sayılıyor herhalde. O yüzden onu da koyuyorum.
Aynen, ametist maden sayılır.
Ama altın. Demir. Şöyle. Sonra biraz daha redstone.
Havuzumuz var, var. Çatımızı yapacağız şimdi.
Madem başka bir şurada ben de koyalım şuraları.
Ama bak çatıyı gerçek çatı gibi yapmayalım ki bir kat uzatacağımız zaman işimize gelir. Mesela ilk evimizi yaptık. Onda çatı yapsaydık eğer bu katı yapmakta çok zorluk çekerdik.
Buradaki madenlere bakalım. Var mı? Bir tane maden. Ben şöyle bir şimdilik şuraya koyayım.
Tamam, inşaat bitti.
Oğlum senin elmas vardı. Nerede onu da koyayım.
Bende duruyor şu anda.
İyi tamam. O zaman sıkıntı yok. Bunu da koydum. Başka maden kalmadı. Yani başka maden.
Çok güzel oldu ya.
Burada 8 tane sonra. Ha bana odun atsana ya. 4 tane sandık yapacağım. Yatalım.
Oo, çok iyi lan. Çok iyi gittik.
Geri kalan boş itemleri de sandığa attım. Oo, envanter düzeni bitti. Şimdi şu kömürleri alalım. Kömürleri alayım ben.
Hepsini alma, dursun birazı.
Ayıracağım. Ya şey madenlere koyacağım.
Ha.
Sopa lazım. Fırlatıcı nasıl yapılıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Yani gerekli olacağını düşündüğüm malzemeleri bağlayayım. Yüksek ihtimalle bize demir gerekecek. Bir bakayım ya.
Şu bahçeyi bir toplayayım.
O yay, redstone tozu ve kırık taş. Tamam.
Oo, 4 stack oldu meyveden. Şu meyveleri cam olan yerlere falan meyve dikelim bak. Aynen. <clears throat>
Benim 8 tane yay yapmam lazım.
Olur. Bir şöyle yapalım.
Heh, yay. 1. Tamam, 7 tane. Şimdi bana kırık taş ve redstone tozu lazım. Bu arada bu düzen yaptık ya, çok rahat oldu ha.
Oo, yağmur yağıyor. Çok güzel ya. <clears throat> Şimdi
Yay ortaya, bu aşağıya.
Galiba burayaydı. Dur lan böyle değil. 3 şöyle. Çok iyi oldu. Aynen tek attım lan. Tamam. Su kovaları. 8 tane su kovası lazım. Bir de şurayı kapatayım.
Ben sadece giriş kısmını yapacağım bunun.
Daha deneyeceğim. Bak buradan akıyor akarken. Tamam aktı. Yeter ver şimdi suyu. Allah Allah.
Abi git bitmiş yine.
Gel yatak.
Tamam. Olamaz, yine yatağıma işemişi. Bizim maden mekanını gördün mü?
Görmedim.
Efsane oldu.
Kanka 2 saattir senin.
Ha, yavaştan videoyu bitirelim.
Tamam şu buğdayları koy öyle bitir bari.
Bir dakika.
Buğdayları atsana.
Böyle de
Ama bu kadar da şu farmı denemek istiyorum ya. Bakayım olmuş mu?
ve bu modu vermemiz lazım aga.
Aa dur bir tane sandık yapayım. Dur şurada aklıma gelmiş şimdi. Evet, sandıkların şurada olacak.
Kanka şunu var ya, efsane oldu. Baksana.
Kanka her şey efsane oldu ya. Bayağı iyi geliştik. Bak, bekle.
Tam yetti. Şunları da yapmak. Bahçemiz böyle.
Kanka.
Evet arkadaşlar, bu videoda bahçeyi değiştirdik. Farmımızı bitirdik. Farm da iyi büyüyor baksana. Havuzumuz var zaten. Balkonumuz vardı. Mağara mekanı yaptık. Buradan mağaraya ineceğiz artık. Ve üst katımızı efsane bir hale soktuk. Biraz da odun maden kastık. Üst kat baya güzel oldu bu arada. Hem aydınlık. Camla dolu. Buradan aşağıya görüyoruz. Burası ametist yeri. Ses yapıyoruz falan.
Buraya yüksek ihtimalle şey yapabiliriz.
Ne?
Masayı koyabiliriz.
Olabilir. Büyük ihtimalle öyle bir şey yapacağım zaten. Ya da onu bir üst kata yaparız. 3 kat yaparız bak toplam bu evi.
Bence 3 kata gerek yok ama olsun.
Bence 3 kat iyi. Bir videonun daha sonuna geldik. Celal, söyleyeceğim bir şey var mı? Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Celal, ne diyorsun?
Bekle kanka.
Anne, ne düşünüyorsun ya?
Cümleyi toparlayayım kanka.
Oğlum evin dışına baksana arkadaşlar. Burası, şurada bir sıkıntı var. Şurayı da açmam lazım normalde. Evet, Celal gelene kadar ben onu da halledeyim.
Kanka. Söylüyorum.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Bir aksaklık çıktı.
Şimdi baştan alalım ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bekle dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur.
Lan ne oluyor?
Dur.
Hadi Celal.
Tamam kanka söyle.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Celal, söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanka karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafını ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartallar yalnız, yalnız uçar. Şenol Güneş.
Bay bay arkadaşlar.